Evet canlar, daha önceden de söyledim. Türkiye, Suriye, Amerika, PKK ve İran. Aklıma bu PKK'nın silah bırakma şovunu görünce şu geldi. Bu benim şahsi görüşüm, şahsi düşüncem. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Bu ne provokatif bir söylem, ne şu ne bu. Sadece şahsi düşüncem ki birçok gazeteci de, birçok siyasi gözlemci de bu görüşte, tamamı değil ama. Bugün İsrail'in İran'a vurması, Amerika'nın bu İsrail-İran savaşını bitiriyormuş gibi yapması, diğer taraftan Amerika'nın binlerce tır PKK, YPG'ye yaptığı silah yardımı ve 3, 5, 10, 30 her neyse bir silah yakma şovu, 3, 5, 10 tane keleş, binlerce tır silah yardımı nerede? 3, 5, 10 keleşin yakılması nerede? Artı Tom Barrack'a sorulduğu zaman birçok konuda cevap veriyor. PKK'nın silah bırakma sorusu defalarca sorulmasına rağmen cevap vermiyor. Vermek istemiyor. Ta o zaman da söylemiştim. PKK'yı kuran da Amerika'dır. Eğiten de Amerika'dır. Besleyen de, teçhizat veren de Amerika'dır. Öcalan ne derse desin, Amerika bitti demedikçe, Amerika PKK'yı yani kendi kurduğu örgütü lağvetmedikçe PKK'nın 3, 5, 10, 30 keleşi yakması demek silah bıraktığı anlamına gelmez. Hatta birçok görüşe göre görüşlerini aktarıyorum. Kürdistan'ı bekleyin diyorlar. Harita çizildi. Orta Doğu'da haritalar yeniden çiziliyor. Yoksa Amerika ile İran'ın perde arkasında ne işler çevirdiğini duyuyoruz, biliyoruz. Uzun yıllardır düşman gibi görünmelerine rağmen sezinliyoruz, biliyoruz ne tür anlaşmalar yaptıklarını. O yüzden önceki söylediğimi yineliyorum. Sözümün arkasındayım. Amerika bitti demedikçe, Amerika lağvetmedikçe PKK bitmez. Silah bırakması şovu da gerçekçi değil. Bu zaten bir programın aşamalarından biri. Bugüne kadar silahlı eylemlerle bir takım programlar gerçekleştirildi. Birileri bir yerler, devletler meşgul edildi. Orta Doğu'da bir takım şeyler olgunlaştırıldı. Tiyatronun birinci perdesi biter gibi görünüyor ve moladan sonra ikinci perde başlayacak. Zaten şunu hiç kimse düşünmesin. İsrail doğrudan doğruya Türkiye ile savaşa giremez. Buna sıkleti yetmez. Ama dolaylı olarak Ki artık savaşların metodu değişti. Dolaylı olarak dün akşam mı, ondan önceki akşam mı o Büyük İsrail dediklerinin haritasını gördüm. Bu bizim uluslararası ilişkiler, milli güvenlik uzmanı bir şahıs var. Kır beyaz uzun saçlı. Anlatıyor da yani İsrail'den başlıyor, ta Erzurum'un üstüne kadar Türkiye'den alıyor, İç Anadolu'nun yarısını alıyor. Suriye, Irak, İran'ın kenarından teğet geçip orada diğer bütün o geniş alanı Büyük İsrail toprakları olarak haritalaştırıyor. Ve bunu da 3, 5, 10, 7 milyonluk İsrail tamamını halkını yerleştirip de yerleşim alanı yapmayacak. Uluslararası boyutta savaşlar neden çıkar? Ya enerjiden çıkar, ya sudan çıkar, ya bir takım devletlerin uzun vadedeki plan ve programlarını gerçekleştirmesinden çıkar ki bu da İsrail'in söylemlerinde bulunan vaat edilmiş topraklar mevzusu. Amerika, İsrail'in gayrimeşru çocuğudur. O gürbüzleşmiş gayrimeşru çocuk İsrail'in arkasında olduğu müddetçe dolaylı veya dolaysız Atatürk'ün gençliği hitabesinde de buyurduğu gibi bir takım, hatta birileri de bu kelimeyi çok kullanırdı, İç ve dış mihraklar. Bunlar olduğu müddetçe bekleyin Kürdistan'ı, bekleyin vaat edilmiş topraklardaki Büyük İsrail'i. Doğrudan topla, tüfekle, füzeyle, uçakla bizimle karşı karşıya gelecek cesareti yok. Ama dolaylı olarak zaten İsrail Bakanı da açık açık söyledi. Sırada Türkiye var, vaat edilmiş topraklarımızı alacağız istiyoruz diye. Peki kimden ne ses çıktı, kimden ne soluk çıktı?
Hiç kimseden ses soluk çıkmadı. Kınama bile olmadı neredeyse. Bekleyelim. Bakalım, görelim Mevlam neyler. Neylerse güzel eyler. Ne diyor? Ne biz o Yahudileriz, ne de Müslümanlar, o Müslümanlar. Zamanı değil. Görelim bakalım ne olacak? Yani. Bu provokatif söylem değil, sadece şahsi düşüncem. Umarım doğru olan olur.